Zaten vermeyen namussuz ve şerefsiz diyecektim, vermişsin. Oradan cevap verme yalnız bana. Doğru diyenin şerefine başlarım. Buraya çıkıp saatlerce iftira edeceksiniz, cevap verdirmeyeceksiniz. Bağırmayın, bağırmayın. Sana ne ya? Sana ne? Sana ne? Bak müdahale etme oradan. Ben bağırırım. Hırsızlara bağırırım. Hırsızlara bağırırım. Hırsızlara bağırırım. Otur yerine. Yaşından utan. Büyükşehir Belediye Meclisimizin saygıdeğer üyeleri, bizleri canlı yayında takip eden değerli hemşehrilerim. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Dördüncü yıl faaliyet raporunu, ot-, e, fa-, faaliyet raporu oturumunun Ankara'mız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Öncelikle içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayımızın hemşerilerimize ve milletimize bir kez daha hayırlar getirmesini diliyorum. Yaklaşan Ramazan bayramınızı da tebrik ediyor. Aileleriniz ve sevdiklerinizle birlikte nice güzel bayramlara erişmenizi diliyorum. Yine şimdiden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı da kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kurtuluş ve kuruluş kahramanlarını saygı ve rahmetle anıyorum. Faaliyet raporuna geçmeden önce burada meclisin birinci günü bazı konuşmalar yapılmış denetim raporu ile, denetim komisyonu raporu ile ilgili olarak. E, bununla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Burada sunulan adı denetim raporu olan, hani mübarekün germek istemiyorum ama içi iftira dolu olan, e, ve özellikle kastı olarak hazırlanmış bir rapora karşı beyanlarımızı tek tek yazılı olarak hazırladık. Nerede arkadaşlar? Dağıtıldı. Evet, orada hepsinin tek tek cevabı var. Ben yine de bir şeyler söylemek istiyorum. Cevap verme Nihat. İftiraları göreceksin, anlatacağım. Anlatacağım iftiralar, oturduğun yerden cevap verme. Eğer benim söylediğimde hakaret var dersen yasal yollara başvursun. Ben iftira olarak adlandırıyorum. Hiçbirisi doğruyu yansıtmıyor. Bu kadar basit. Ya doğruyu yansıtmayan bir şeye de, doğruyu yansıtmayan bir şeye de iftira denir. Bilindiği üzere Belediye Meclisi'nin Ocak ayı toplantısında seçimi yapılan Meclis Üye Denetim Komisyonu çalışmalarını konusunda uzmanlarının desteğiyle tamamlamış olup hazırladıkları raporu mevzuatına göre otuz bir Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar sunmaları gerekirken süresini teslim etmemiştir. Gitmişler yazı işlerinden o tarihte teslim edilmiş gibi kaydalmışlar. Ancak e, üç Nisan'da rapor verilmiş. Bu bir suçtur. Bununla ilgili gereği yapılacaktır. Rapor eleştirilerimiz, itirazlarımız saklı tutularak, çoğaltılarak mevzuatı gereği belediye meclislerinin bilgisine sunulmuştur. Bu rapor, kamu görevlilerine isnat ve iftiralar içeren, en basit teknik ve uzmanlık bilgisinden dahi uzak, en önemlisi de denetimin temel etik ilkelerine aykırı şekilde hazırlanmış, denetim dönemini ve denetim komisyonunun yetki sınırını bilerek ve isteyerek aşmış bir politik öç alma aracına dönüştürülmüştür.
Belediyemizin tüm iş ve işlemleri kamu görevlilerince yürütülmekte olup bunların denetim ve inceleme süreci Sayıştay denetçilerince, mülkiye müfettişlerince, mahalli idareler kontrollerince ve diğer denetim elemanlarınca yapılmış ve yapılmaktadır. Ayrıca belediyemizin iş denetimi de söz konusudur. Şimdi bunlarla ilgili birkaç rak- rakam vermek istiyorum size. Bizim dönemimizde yapılan iş ve işlemler hakkında yapılan şikayetler neticesinde inceleme soruşturma amaçlı gelen mülkiye müfettiş de, denetim elemanı yaklaşık otuzdur. Yani bizimle ilgili yapılan şikayetlere otuz tane e, müfettiş gelmiş. Bu rakama bilirkişiler dahil değil. Ayrıca sadece belediyemizde başından beri sürekli denetim yapan Sayıştay denetçisi sayısı ise dörttür. Bizim eski dönemle ilgili yaptığımız yüze yakın şikayet var. Eski dönemin iş ve işlemleri hakkında yaptığımız incelemeler, soruşturmalar neticesinde inceleme ve soruşturma amaçlı gelen mülkiye müfettişi, denetim elemanı ise yaklaşık on üçtür. İş yapamaz hale getirmek, neyse oraları girmiyorum. Bakın, söylemek istediğim şu, otuz tane inceleme yapılmış ya da otuz mülkiye müfettişi otuz inceleme değil, onlarca konuyu incelemişler. Bugüne kadar Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin savcılığa intikal etmiş tek bir dosyası yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla bu iddiaların hepsinin iftira olduğu açıktır. Biraz sonra da göstereceğim. Nihat cevap vermiyor mi? Zaten vermeyen namussuz ve şerefsiz diyecektim, vermişsin. Oradan cevap verme yalnız bana. Savcılığa intikal edenden derdim şu, herhangi bir eleman hakkında bir sürü şikayetleri zaten savcılığa gidiyor. Açılmış bir tek dava yok. Sadece eski döneme ait bu hafta Dikmen Vadisi ve Halk Ekmek'teki yolsuzluktan iki tane dosya geldi eski döneme ait. Belediye yönetimini devraldıktan sonra merkezi idarenin ve belediye meclisinin sayısal üstünlüğü olan grubunun yaptığı engellemeler ile denetimler başka bir toplantının e, konusudur. Bakın, belediye meclisinin denetim komisyonu yetkisi açıktır. Bu yetkinin sınırına ilişkin birkaç cümle kurmak istiyorum. Meclis Denetim Komisyonu ancak bir önceki yılın iş ve işlemlerini denetleyebilir. Mevcut komisyon bir Ocak iki bin yirmi iki otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasındaki iş ve işlemleri denetleyebileceklerdir. Oysa iki bin yirmi yılında ihalesi yapılan ve sonuçlandıran lahit ve lahit kapağı alım işi ihalesinin raporda bulguya bağlanması, denetim komisyonunun denetim döneminin dışına çıktığının en bariz kanıtıdır. Ayrıca şimdi biraz sonra da göstereceğim, bununla ilgili yetki sınırı aşıldığı için savcılığa başvurulacaktır. Bu e, şeyin dosyasını açalım şimdi. Ben buradan görebilecek miyim? Açın. Lahit dosyası ne olmuş? Kim ne demiş? Hep beraber bir bakalım.
Önce haberlere bakalım. Evet arkadaşlar, hakkımızda gazetelerde yazılanlar ve sosyal medyada yazılanlara bakıyorum. Mübarek Ramazan günü bakmanızda fayda var. Örnek ihalesi usulsüz çıktı. Biraz çabuk olun. Geldi mi? Okunuyor mu arkadaşlar? Örnek ihalesi bile usulsüz. Örnek ihalesi gene usulsüz. Eski belediye başkanı bir tanesi de lahit ihalesi deyip bizi yolsuzlukla suçluyor. Devam et. Çok haber var. Bu kadar mı verdiniz? Böyle yüzlerce haber yapıldı. Bu da belediye meclisinden birkaç defa konu edildi. O İl İdare Kurulu, ondan önce müfettiş raporu. Bunun üzerine müfettiş geliyor arkadaşlar. Ankara Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Daire Başkanlığı'nca gerçekleştirilen nokta nokta e, sayılı lahit ve lahit kapağı alım içinde açık ihale usulü uygulanması gerekirken pazarlık usulünün uygulandığı iddialarla ilgili olarak Covid dönemi olduğu için diyor, çok detayına girmeyeceğim. E, dört bin dört yüz seksen sayılı isimlere girmiyorum. Memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanunun üç ve altıncı maddeleri uyarınca soruşturma izni verilmemesine. Bunu müfettiş inceliyor arkadaşlar. Bu ekranda değil, isteyene verebilirim. Ondan sonra bu karara itiraz ediliyor. Bu konudaki itiraz İl İdare Kurulu'na gidiyor. Ankara Valiliği İl İdare Kurulu kararı, o da ekranda görüyorsunuz. Ankara Büyükşehir, burası yalnız çok önemli. Ankara Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği Dairesi Başkanlığı tarafından iki bin on yedi yılında yapılan lahit ve lahit kapağı alım ihalesinde iki bin yirmi yılı Aralık ayına güncellenmesiyle oluşturulan K D V hariç otuz altı milyon vesaire tutarındaki maliyete göre düşük kaldığı, ayrıca lahit birim fiyatının üç yüz doksan beş T L adet, iki bin yirmi Aralık ayıyla güncelleşmiş fiyatının yedi yüz yetmiş T L adet gerçekleşen lahit kapağı birim fiyatının otuz dokuz lira, iki bin yirmi yılında işte güncellenmiş fiyatının yetmiş yedi lira olduğu ve düşük rakamlarda kaldığı diyor ve sonuç itibariyle soruşturma izni verilmemesine diyor arkadaşlar. Ha buradaki asıl anlatmak istediğim ne? Burada anlatmak istediğim başka. Buradaki Mezarlıklar Dairesi biliyorsunuz ihale yapılırken bir önceki yapılan ihaledeki yaklaşık bedel baz alınır. iki bin on yedi yılında güncellenmiş fiyatla iki bin on yedi yılında yedi yüz yetmiş üç lira lahit. Lahit kapağı yetmiş yedi lira.
Dört sene sonra biz ihale yapmışız daha düşüğe. Aradaki fark kırım olduğu için nereye gitmiş? Belediyenin şirketi Metropol A Ş'ye. Buradan bütün Ankara huzurunda soruyorum. iki bin on yedi yılında yapılan bu pahalı ihaledeki fark kimin cebine gitti? Çalmışlar, hırsızlık etmişler, belediyeyi soymuşlar. Özeti budur. Sana ne ya? Sana ne? Sana ne? Bak müdahale etme oradan. Ben bağırırım. Hırsızlara bağırırım. Hırsızlara bağırırım. Hırsızlara bağırırım. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Geçin. Arkadaşlar bak böyle yaparsanız ara veririm. Ara veririm. Evet, hırsız sizsiniz dedim. Bu hırsızın cevabını alacaksın. Şimdi edebin fazlası var bizde. Otur yerine, edebin fazlası var. Yaşından utan. Otur yerine. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Yine, yine arkadaşlar aynı işlerle ilgili olarak bunu Ankara halkına duyurmak için söylüyorum. Su sayacı vurgunu diye haberler yaptılar. Sizden mi şey alacağım ya? Konumuzla ne alakası var? Aç, göster su sayacını. Evet, yirmi beş milyonluk hepsini göstereceğim. Hepsini göstereceğim. yirmi beş milyonluk kazık diyor. Fatih Ünal, Sayın Mansur Yavaş niye susuyor diyor. Devam et, başka ne varsa daha ağırları var. Fatih Şahin, sadece iş bilmez ve beceriksiz değil, vurguncu ve soyguncusun da. Bana diyor bunu. Doğru diyenin şerefine başlarım. Şerefsizlik yapmasın onu diyen. Şimdi söyleyen şerefsizlik yapıyor.
Şerefsizlik yapan, eğer bunu söyleyendir şerefsizlik. Çok ayıp.
Evet arkadaşlar, denetim raporundaki denetim raporundaki iftiralar anlattıkça hakkımızda yapılan iftiraları savunmamıza da izin vermiyor. Yani buraya çıkıp saatlerce buraya çıkıp saatlerce iftira edeceksiniz. Saatlerce iftira edeceksiniz, cevap verdirmeyeceksiniz. Bağırmayın. Bağırmayın.
Bu raporda bir tane iftira yok başkanım. Bu raporda bir tane iftira yok.
Devam ediyorum.
bin üç yüz sayfa
Evet, sayacı ihalesini devam et.
Yalan söylüyorsunuz, bir tane iftira yok.
Devam et. Ya işte başta lahit iftira çıktı.
Belediyenin
Lahit iftira çıktı. Otur yerine. Evet, sayaç ihalesi geldi. Sayaç ihaleyle ilgili müfettiş de geldi, inceledi. Bununla ilgili de yüzlerce haber yapıldı. Belediye meclis üyeleri dahil. Sizin dönemde gelen müfettiş soruşturmaya izin verilmemesine dedi. Biz Ankara'da sayaç soygununu kimlerin yaptığını çok iyi biliyoruz. Evet, bir tane daha var. Bu demin dört tane el kol işareti yapmayalım. Dört taneden bakın bir tanesi kitle bebek vurgunu. Bunun da mülkiye müfettişi geldi, inceledi.
Denetim komisyonunda yazmıyor bunlar başkanım, ne alakası?
Geç. Geç. Ya ne konuşacağım size mi soracağım? Faaliyet raporunda ben her şeyi konuşurum. Şimdi çıkıp ne konuşacaksın faaliyet raporunda? Daha gelecek. Denetime gelecek daha. Denetime gelecek. Evet, gene faaliyet raporunun neresinde? Önce denetimi bitireyim. Şimdi lahit ihalesinden bahsettik. Dolayısıyla lahit ihalesini incelemesi bir defa suçtur. İkincisi bir de burada mevzuata aykırılık var gibi anlatılmazsa işte müfettişin incelediği bir konunun müfettişin incelediği bir konunun tekrar bu denetim raporunu alması bu raporu hazırlayanların niyetini göstermektedir. Bizim e, televizyonda yaptığımız bir konuşma, siyasetin buraya taşınması şimdiye kadar hiç olmamıştı ve mümkün olduğu kadar tek tük olduysa da bunlar kapatılmıştı. Bizim öğrencilere vize verilmesi şeklindeki bir vaadimiz, sonuçta vaat, burada gene terörize edilmiş. Dün tesadüf Dışişleri Bakanımız televizyonda vize serbestisinden bahsediyor. Vizenin bir an evvel serbest olmasından bahsediyor. Peki vize niye serbest bırakılmamış arkadaşlar? Onu da bir söyleyeyim.
Evet, ondan bahsedeyim. Bir, şimdiye kadar serbest dolaşım hakkı vize verilmemesinin üç tane sebebi var. Altı madde var da üçe inmiş. Birisi siyasi ahlak yasası. Siyasi ahlak yasasını Başbakanlığı döneminde meclise Ahmet Davutoğlu getiriliyor ve bu görüşüleceği sırada bildiğiniz sebeplerden geri çekiliyor. Mübarek gün şeyini söylemiyorum. Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun Avrupa standartlarına gelmesini istiyorlar. Düşünce ve ifade özgürlüğünün de yine imzalamış olduğumuz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne uygun hale getirilmesini istiyorlar. Şimdi bunun içerisinde şey de var. Demişler ki P K K'ları bilmem neye mi gel. Evet, keşke getirebilsek de hepsini hapse atsak. Üzülür müsünüz hepsini hapse atsak? Keşke getirebilirsek eğer amaç oysa. Ya çıkar, çıkar konuşursunuz. Çıkar konuşursunuz. Şimdi bir diğer konu, gene siyaset edilmemesi gereken bir diğer konu da şuydu. Bir diğer konu buydu. Ben yokken konuşuyorsun. Müsaadenle bugün de ben konuşayım. Şimdi özellik, Avrupa Yerel Yönetimler özellik şartıyla ilgili de eleştiriler oldu. AK Parti iki bin on bir yılı seçim beyannamesi okuyorum. Mahalli müşterek nitelikli, nitelikli hizmetleri sunma konusunda Avrupa Yerel Yönetimler özellik şartındaki esaslara uygun olarak mahalli idareler tam yetkili yapılacaktır. Nasıl? Ya cemaat falan bırakın Allah aşkına ya. İftira atmayın. Mübarek gün iftira atmayın. Şimdi geliyorum. Arkadaşlar lütfen ya. Çıkın burada konuşun. Şimdi, şimdi, şimdi neye ne diyorum ya? Ben de evet diyorum. Buna zaten Türkiye kendi çekincelerini koydu. Kendi çekincelerini koydu. Aynısı. AK Parti'nin programının aynısı. AK Parti, ya bir dakika, AK Parti grubunun benimkini meydanlarda dinlersin meydanlar. Berkay. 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 Arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Aklı başına kimse yok. Durdursun. Berkay. Lütfen.
Arkadaşlar az kaldı. Az kaldı. O partinin, o partinin bir programı var. Ya çık dedikodu diye söylesen de oradan bağırıp durma. Allah Allah. Sizdeki dedikodu olmuyor mu? Bak Tayyip Erdoğan'ın da binlerce konuşmasını gösteririm. Tamam mı? Mesele orada değil. H D P ayrı. Bak bir dakika müsaade et. Müsaade et. Emredersin. Emredersin. Önce bir meclis adabını öğren. Önce meclis adabını öğren. Arkadaşlar şunu ortaya koyalım bir dakika. Ortaya koyalım şunu. Evet. Ne oldu? Evet. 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 Allah Allah. Şimdi siz ne diyeceksiniz? Oturuşanlar verdi. Her yerde söyledim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ben Hüdapar'ın programının bazılarını okursam herhalde suç işlemiş olurum veya propagandasını yapmış olurum. on üç madde. Sen de çık onu oku ya. Bağırıp durma oradan. Bağırıp durma. Evet. Diyor ki beraber, ben bu tarafa bakayım bari arkadaşlar. Anladığım kadarıyla konuşmamı istemiyorlar. Çünkü niye konuşmamı istemiyorlar? Herhalde duyulmasını istemiyorlar. Herhalde duyulmasını istemiyorlar. Yurt dışına kaçanlara siyahı. Bu sizin listenizden giren şahıslar. Koruculuk kaldırılmalı. Yerel yönetimler kaldırılmalı. Özellikle federasyon referandumu yapılmalı. Daha ağır iki üç tane de madde var. Şimdi bu arkadaşlarla siz aynı listeden geliyorsunuz. Bana kalırsa bırakın takdiri vatandaş yapsın. Belediye meclisine gelin. Belediye meclisinde sadece Ankara'yı konuşun. Siyaset konuşmayın. Ya bir dakika. Şimdi bak mübarek dedim. Arkadaşlar onu da söylüyorum. İki isnat daha var. Gayrimenkul satışları parsel parsel satılmış. iki bin iki iki bin on beş yılları arasında yüz otuz dokuz adet taşınmaz altı yüz on dört milyon dolara satılmış. iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında yetmiş altı adet taşınmaz altı yüz on milyon dolara satılmış. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında seksen dört adet taşınmazdan yüz kırk beş milyon, dörtte biri, beşte biri bile değil.
Bunu da bilgi verin. Bir de çok böyle iddia ettiğiniz, buralarda çıkıp konuştuğunuz, tabii bu işi terziler de yaptığı için sizleri rahatsız eden, en fazla Murat Bey konuştu. Maske de şikayete geldi ama inceleriniz sekiz ay oldu. sekiz aydır hiçbir şeye gelmedi. Bunların inceleme süresi iki veya üç aydır. Bir şey olsaydı herhalde şimdiye kadar gelirdi. Şimdi ben şunu diyebilirim. Sincan'da da, Mamak'ta da, belediyede bir sürü iddia ve isnat oluyor. Memnun musunuz o isnatlardan? Değilsiniz değil mi? Niye değilsiniz? Yalan söylüyor diyorsunuz. O zaman elinizde bilgi, belge olmadan kalkıp biraz önce gösterdim. Benim çoluğum çocuğum var, beni sevenlerim var, bana oy vermiş bir sürü insan var. Kaç tane şimdiye kadar, şimdiye kadar, şimdiye kadar kaç tane bu şekilde iftira atıldı, tek tek hepsini de gösterdik. Ha, belediyede hata olmaz mı? Kusur olmaz mı? Ben bilerek suç işleyenin arkasında durmam, peşin peşin söylüyorum. Hata yapan da cezasını çeker. Benimle beraber çalışan insan dersine iyi çalışacak. Şimdi değerli arkadaşlar, bundan dört yıl önce göreve talip olduğumuzda yönetim anlayışındaki zihniyet değişimi bizim en büyük vaadimiz olmuştu. Ankara'ya şeffaf, adil, katılımcı, hesap verebilir bir anlayışla hizmet ettik. Esnafımızın, öğrencimizin, kadınların, çiftçilerimizin, sanayicimizin, dezavantajlı grupların yanında olduk. Derin yoksulluk adı verilen ve nesilden nesile devredilen sürecin önüne geçmek ve çocuklarımıza, onların beslenmesine, ulaşımına, mutluluğuna katkılar sağladık. Beni görün diyen her bir hemşerimizin biz burada diyerek yanına koştuk. Kimseyi ayırt etmeden halkın asli ihtiyaçlarını önceleyen yüzlerce projemizi hayata geçirdik. Hakça paylaşım yapmaya, eşit davranmaya, dayanışma ruhuna önem verdik. Yeni aile yaşam merkezlerini, kreşleri, köprüleri, yeşil alanları. Bu dört yıl boyunca birçok çalışmaya imza attık. Ancak üç beş arkadaşımız ile sorunlar yaşadık. Kendileri dört yıl boyunca bizimle işbirliği yapmadılar. Ankara halkına nasıl birlikte hizmet, ayrıca tek tek bu mübarek günde bir sunum yapmanın faydası olmayacağını ve tartışmaların Ankara'mıza bir kazanım sağlamayacağını biliyoruz. Bunun yerine kitapçıklarımız dağıtıldı. Hem vakitten tasarruf edelim, herkesin iftarı falan vardır. Ayrıca arzu edenlerin WhatsApp'ına, arzu edenler de flash bellekte yapacağımız sunumu burada sizlere sunuyoruz. Bundan sonra da ilk günümüzden bugüne dek olduğu gibi şeffaf, katılımcı, hesap verebilir ve önceliğini halkın ihtiyaçlarına göre belirleyen belediyecilik anlayışına devam edeceğiz. Faaliyet raporunun sonucunun hayırlı olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.